Türk lirası değer kaybediyor, dolar tutulamıyor.
7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifasından sonra düşüş trendine giren dolar kuru, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasının ardından sert tepki verdi.
Ben baktım ki yani Merkez Bankası Başkanı laf dinlemiyor. Görevden aldık. Yeni arkadaşımızla yola devam ettik.
Yeni Başkan Şahap Kavcıoğlu'nun atanmasından sonra dolar kuru Asya borsasının açılmasıyla gece yükselmeye başladı. Haftayı 7 lira 21 kuruşla kapatan dolar kuru gece saatlerinde 8 lira 45 kuruş seviyesine kadar çıkarken avro ise 10 liranın üzerinde test etti. Altında sert yükselerek 475 lira seviyesini gördü.
Lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları. Ha, çok beklersiniz.
Öyle ki başta TRT olmak üzere birçok televizyon kanalı alt bantlarında yer alan döviz kuru sayacını kaldırdı. Birçok bankada gece yarısı dolar satışını durdurarak kısıtlama getirdi. Piyasalardaki satış baskısından dolayı Borsa İstanbul'da nasibini aldı. Borsa İstanbul'da %10'a varan düşüş üzerine işlemleri geçici olarak iki kez durdurdu. Türkiye'nin risk primi de sert tepki gösterdi. Şubat'ta 290 baz puan seviyesine kadar gerileyen 5 yıllık kredi temerrüt takası 156 baz puan yükseldi ve 466 baz puan seviyesine çıktı. Risk priminde Kasım 2020'den bu yana en yüksek seviye kaydedildi. Yani Türkiye yatırım için güvenilir liman olmaktan biraz daha uzaklaştı. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan da Merkez Bankası Başkanı değişiminin ardından enflasyonda kalıcı düşüş mücadelesi vurgusunda bulundu.
Bakın Naci Ağbal ve Lütfi Elvan yan yana geldi. <clears throat> Döviz rezervlerinin, yani Merkez Bankası'nın diyeyim net varlıklarının eksi olduğu bir yerde, döviz borcumuzun milli gelir oranı %57 civarında olduğu bir yerde, Türkiye'nin büyürken cari açık verdiği bir yerde ortalığı sakinleştirmeye çalışıyorlardı ve bir kısımda başarılı olmuşlardı. Ama dediğim gibi siyaset sakinleşmek istemiyor.
Uzmanlara göre döviz kurunun yükselişi enflasyon olarak geri dönecek.
Dolar TL gidip geliyor. Tabii iyi değil. Bunun enflasyona yansıması olacak. Dolar kuru yukarıda olduğu sürece enflasyon yükselecek. Enflasyon yüksek olduğu sürece de faiz yükselecek.
Dolar yükseldikçe enflasyon artıyor, cari açık derinleşiyor. Vatandaşsa gittikçe fakirleşiyor.